Özmen kırmızı bültenle aranıyordu. Birçok dosyadan firari uyuşturucu kaçakçısı e, Ürf, Ürfi Çetinkaya dün itibariyle yapılan operasyonla yakalandı. İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele ekiplerinin sıkı takibi, teknik, fiziki takibinin ardından arkamda duran bu villada yapılan operasyonda yakalandı. Tabii biz şu anda o villanın önündeyiz. Burası mühürlenmiş, o yüzden içeri doğru giremiyoruz. Çünkü o villa ekipler tarafından didik didik arandı ve çok sayıda kripto olduğu düşünülen telefona, dijitale el konuldu. Şunu söylemek istiyorum. iki bin üçte iki bin on üç yılında uyuşturucu imal etmek, uyuşturucu ticareti yapmak suçlarından aranıyordu. Firariydi yıllardır. Hakkında kırmızı bülten çıkarılmıştı ve Interpol tarafından da iki ayrı dosyası bulunuyordu Ürfi Çetinkaya'nın. Peki bu operasyon nasıl geldi? İstanbul Narkotik Şube ekipleri bu villaya önce tabii bir istihbari bilgiler geldi. Bu nokta çember altına alındı ekipler tarafından ve bu villaya sürekli gelip giden bir fizyoterapist olduğu belirlendi. Önce o kişi gözaltına alındı. Onun ifadesine başvuruldu. Ardından da o villanın içinde uyuşturucu kaçakçısı olan kırmızı bültenle aranan Ürfi Çetinkaya'nın olduğu belirlendi ve dün akşam saatlerinde de o operasyon geldi. İçeride yapılan aramalarda dikkat çekici detaylar bulunuyordu. O görüntüler de var elimizde. İçerisine, içerisi diş, içerisine diş muayenesi, diş kliniği kurulmuş. Çünkü çok fazla dışarı, hatta hiç çıkmıyor diyebiliriz. Evden dışarı çıkmadığı tespit ediliyor ve hem doktorları hem içerideki bir diş muayenesi oluşturulmuş. O noktalar didik didik arandı. Teknoloji arama köpekleri, bu da önemli. İlk kez bir operasyonda kullanıldı. Rio ve Athena'nın hassas burnu, evde saklanan tuvaletin gizli, tuvalette gizli bölmeler oluşturulmuş. O hassas burunlu köpeklerin e, dikkatiyle onlar da ele geçirildi. Önemli bir operasyondu. Birçok uyuşturucu operasyonunda adı geçiyordu Ürfi Çetinkaya'nın. Geçtiğimiz yıl geniş kapsamlı yapılan bir operasyonda Ürfi Çetinkaya'nın kardeşi gözaltına alınmıştı ve sıra kendisine gelmişti. Yapılan takibin akabinde bu operasyon geldi. Adreste çok sayıda mermi, tüfek, bu e, tüfeklere ait e, mermiler ele geçirildi. Cep telefonları yine ve belgeler de ele geçirildi ekipler tarafından. Şimdi kameraman arkadaşımdan rica edeceğim biraz da e, bu noktayı anlatmak istiyorum. Biz yaklaşık elli dakika bizde konum olmasına rağmen bu villayı aradık. Çünkü bu nokta öyle bir nokta ki villalar, burada bulunan noktalar birbirine geçmiş ve e, oldukça bulunması zor bir noktada kamufle oluyordu ve gelen operasyonla kendisiyle birlikte beş kişi bu noktada yakalandı Alnı Özmen. Süreci yakından takip ediyor, takip ediyoruz. Ürfi Çetinkaya şu dakikalarda e, savcılıktaki işlemleri devam ediyor diyelim ve sözü Sarıyer'de saklandığı adreste o villanın önünden size bırakalım.